Dünyalara dereden taşları bize bunun önüne oy sereceğim kilimi.
O Ses Türkiye'de yoluma
Take my heart and please don't
Çekmece çekmece.
Emre senin için mi geldi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Bak sonra yanlış anlaşılıyor.
Ben kesinlikle hani öyle bir bağlantım yok. Ben 3 tane arkadaşımla geldim.
Nasıl arkadaşları tanımıyorum ama döndü?
Allah. Arkadaşlar çok pardon, çarptı mı birinize? Öpeceğim. Aa öyle mi?
Gökhan bize de çarpıyor.
Olayı görmedin ya. Sen şu beyazlı arkadaşı öptün diye yanındaki tokadı patlattı, görmedin.
O Ses Türkiye yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.